Sivas'ta arazide çalıştığı esnada üzerine yıldırım düşen tarım işçisi hayatını kaybetti. Edinilen bilgilere göre olay dün saat 16 sıralarında Hafik ilçesine bağlı Yarhisar köyünde meydana geldi. Nevşehir'den patates ekimi için Sivas'a gelen Osman Demirbaş traktörden indiği sırada üzerine yıldırım düşmesi sonucu ağır yaralandı. Durumun bildirilmesi üzerine olay yerine sağlık ekipleri sevk edildi. Ambulansla Hafik Devlet Hastanesi'ne kaldırılan işçi yapılan ilk müdahalenin ardından Cumhuriyet Üniversitesi Hastanesi'ne sevk edildi. Ağır yaralanan Demirbaş hastanede yapılan tüm müdahaleye rağmen kurtarılamayarak hayatını kaybetti.